Ya yağmura denk geldik bu kadar. Olsun, sağlık olsun. Daha yine hoş bulduk, sağ ol.
İskenderun ve Adana Kuzey Kavşağı ile Bahçe Kavşağı arasında kalıyor. Bu protokol kapsamında projeleri belediyemiz yaptırdı. Genel müdürlük onayladı. Ve ondan sonra da biz de başladık. 40 bin metrekare aşınmamız var. 420 bin metreküp dolgu toprak işi var ama tarla toprağı olunca bir miktar daha zayıf zemin kası artar Sayın Valim. Onunla alakalı araştırma edeceğiz ki buraya biraz daha fazla kazalım. Belki 400-500 bini bulacak toprak hareketi.
Evet.
Onunla alakalı yok. Onun haricinde çok kısa zamanda bitirilip verilebilirdi. Ama kış şartları olduğu için. İnşallah gene elimizden geldiği kadar en kısa zamanda yapıp vermenin peşindeyiz. Müteahhit burada zaten.
Ama en güzel şekilde yapıldı.
Makineler burada.
Bunu çok önemsedik. Çok uğraştık. Yapılması için.
Elimizden geleni yapacağız.
Sayın Bakanımıza, Bölge Müdürlüğümüze teşekkürümüzü buradan tam merkezi inmiş olacağı çok güzel olacak. Yani Osmaniye için çok değer ifade eden bir çalışma.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum müdürüm. Sakızgediğinden Osmaniye'mize çift şerit halinde yapacağımız yol çalışmamız Karayolları Bölge Müdürlüğümüz tarafından kavşakların yapılmasına başlandı. İnşallah kavşaklar tamamlandığında diğer taraftan da yolların yapımını Osmaniye Belediye'miz yapacak. Bu yolun tamamlanması Osmaniye'miz açısından çok kıymetli. Çok rahat Osmaniye giriş ve çıkış yapılabilecek.